Merhaba, bugün iki Nisan Otizm Farkındalık Günü ve biz bugün beslenmenin otizme olan etkisi nelerdir birazcık onu konuşmak istiyoruz. Buyurun sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Aslında baktığımızda rakamlar gerçekten ürkütücü. iki bin yirmi üç yılında yayınlanan bir çalışmaya göre, istatistik raporuna göre otuz altı çocuktan bir tanesinde otizm spektrum bozukluğu görülmekte ve otizmin farklı alt kolları olduğu için bir de, e, çocukların büyüme döneminde fark edildiği için tanısı koyulamayan çok daha fazla kişi oldu.
Hı hı.
Yine bu çocukların ebeveynlerinin de sürece dahil edildiğinde ortalama iki milyon kişinin ülkemizde otizmden etkilendiği biliniyor. Sayılar oldukça yüksek. Peki sebebi ne? Aslında sebebine baktığımızda genetik, genetik olmayan, doğuştan, çevresel faktörler gibi bir sürü sebep var.
Hı hı.
Hala net değil. Son yapılan çalışmalara göre biraz daha ağır metal maruziyetinin, civa maruziyetinin, tarım ilaçlarına daha fazla maruz kalmanın ve bağırsak mikrobiyotasındaki değişimlerin otizme sebep olabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Araştırılıyor, henüz çok net değil ama baktığımızda neden elli yıl önce otizm bu kadar büyüktü, şu an çok, ne değiştiğe bakarsak belki o kadar çok tanı koyulamıyordu ama hani bu bizim cevabımız olamaz.
Hı hı.
Ne değişti? Kimyasallar, hayatımızın her yerinde kimyasallar değil mi?
Her yerinde varlar.
Tencerelerimiz, çelik kullanıyorduk. Şimdi seramiklerimiz, teflonlarımız, granitlerimiz rengarenk.
Evet. Ve çizilseler bile kullanmaya devam ediyoruz.
Hepsi var. Plastikler, özellikle plastikler gebe kalmayı da çok olumsuz etkiliyor. Hamilelikte bebeğe geçişi oluyor B P A'nın özellikle.
Hı hı.
Orada bebekte bazı bir takım değişikliklere sebep olabildiği düşünülüyor. Yine kullandığımız deterjanlarımız, bulaşık deterjanımızı makineye koyuyoruz değil mi?
Evet.
Bakınca temiz duruyor ama içinde partiküller kalmıyor mu? Kalınca içimize, organlarımıza gitmiyor mu gibi. Burada en önemli şey aslında temiz çevreyi sağlayabilmek, temiz gıdayı sağlayabilmek.
Hı hı.
Maalesef son zamanlarda ülkemizde temiz içerikli gıdaya ulaşmak gerçekten zor. Gönül ister ki bunu herkes yapsın ama ben diyorum ki en azından hamilelik çok önemli bir dönem. Hamilelik öncesi de en azından o bir senede biraz daha alabildiğimiz kadar organik ürünlere yönelelim.
Evet.
Her yerde artık İstanbul'da özellikle organik pazarlar var. Bazen şu oluyor, aldığımız şeyler gerçekten organik mi? Nasıl bileceğiz? Ee, burada şunu biliyoruz, organik olanlar da olmayanlara göre kesinlikle daha az tarım ilacı kullanılıyor.
Hı hı.
Hani kötünün iyisi kavramını burada kullanabiliyoruz.
<chuckles>
Özellikle baktığımız zaman bence tavuklar da çok kafes tavuğu otuz günde büyüyor, sanıyoruz. Tam şimdi rakamlara hakim değilim ama hani kullanılan ilaçlar, antibiyotikler, inek sütü de çok tartışmalı bu aralar.
Hı hı.
Neden? Çünkü inek dokuz ay, on iki ay boyunca süt verebilen bir canlı değil. İnekten süt alabilmek için hormon veriliyor sürekli.
Hormon, evet.
O hormonla sütün yapısını bozabiliyor. Doğal olarak vücudumuz olumsuz etkileri olabiliyor. Yine kozmetikler bence burada çok önemli. Seviyoruz tabii ojemizi, süslenmemizi.
Kullanıyoruz. <chuckles>
Temiz içerikli olmasına dikkat edeceğiz. Tencere tavalarımız önemli. Çelik veya demir döküm en sağlıklı pişirme yöntemi.
Bunları genelde şöyle oluyor: bebek doğuyor, bebek doğduktan sonra organik deterjana geçelim.
Evet.
Hayır, yani yanlış, hata. Gebelik planlarken bunları değiştirmeniz gerekiyor ki toksik yükümüzü azaltalım.
Çünkü zaten ben besleniyorum, benden de bebeğe geçiyor.
Tabii. Şimdi daha önceki videolarda konuştuk. Gebelik yumurtanın ortalama oluşma süresi üç ay, sperminki iki ay. Siz gebelik kararı aldıktan sonra üç ay kesin minimum bir hazırlık yapmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Diyorum ya, hani aslında hep böyle yaşamamız lazım ama koşullar el vermeyebiliyor. En azından bu o bir senelik dönemde özen gösterebiliyoruz.
Hı hı.
Bazen aşılarla ilgili de tartışmalar çıkabiliyor ama bunun sebebi otizm zaman içerisinde belirti ve bulgu verdiği için çocuk büyüdüğü zamanlarda ancak tanı koyulabiliyor. O yüzden aslında hamilelik ya da hamilelik öncesi etkisi net olmuyor.
Hıı.
Bağırsaklarımız da burada çok önemli. Sağlıklı bir bağırsak sistemi olması gerekiyor. Otizmli çocuklarda farklı beslenme modelleri var. Çocukların şikayetlerini gerileten, onların sosyal becerilerini geliştirmeye yönelik bazı beslenme modelleri var.
Hı hı.
Hani o başka bir videonun konusu olsun ama özetle beslenmede daha temiz içerikli ürünler kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Tencere tavalarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Plastikle besini streçe sarıyoruz.
Evet.
Plastik kapları mikrodalgaya koyuyoruz. Özellikle e, karton bardaklar, onun içi aslında plastik, çay koyuyoruz içine, hepimiz içiyoruz. Aslında bir numaralı düşmanımız burada B P A. Hani çalışmalar evet henüz ağır metaller ya da toksik yük soru işareti gibi bakıyor olabilir ama bilimsel çalışmaların zaten bir şey yüzde yüz demesi çok zaman alır.
Hı hı.
Çünkü etkileyen çok parametre var. Ama çok basit. elli yıl öncesiyle şu anda baktığımızda değişen şeyleri biliyoruz. Daha az hareket ediyoruz. Havamız daha kirli.
Evet.
Daha çok kimyasala maruz kalıyoruz.
Peki şu anda mesela organik beslenemiyoruz çünkü maliyet anlamında organik beslenmek gerçekten herkesin bütçesine uymuyor ama çok basit bir şey söyleyecek olursak gıda temizliğini işte önceden sirkeyle yapıyorduk ama şu anda karbonat da çok fazla böyle gündemde. Hangisini önerirsiniz? En azından yeşilliklerimizi, yediğimiz o salatayı sağlıklı bir şekilde tüketelim ya da yediğimiz sebzeleri.
Aslında şöyle diyoruz. Önce sirkeli suyla bekletelim on dakika. Sirkeli suda börtü, böcek, toz, pislik atıyoruz.
Hı hı.
Sonraki on dakikada önce karbonatı suda çözdürüp sonra sebzeleri içine koyuyoruz. Orada da kimyasal tarım ilaçlarının uzaklaştırmayı hedefliyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Büyüme aşamasındayken bitki tarım ilacı kullanıldıysa görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama daha ilk ekildiğinde ya da tohumda bozukluk varsa ne sirke ne karbonat.
Hı.
Bence burada ziraat mühendislerine mi artık ülkemizin tarım politikalarını bilmiyorum. Hani bu konunun ciddiyetinin farkına varıp ya bir bahçeli ev çıkacağız, <laughs> kendimiz ekeceğiz.
Hı hı.
Ya da daha az yiyebiliriz tabii. Porsiyon kontrolü önemli.
Evet.
Yani her şeyden on çeşit alıp e, paramızı onu harcayacağımıza hani iki tane organik olanlardan alıp hem kilo almayız hem de organik olanları yemiş oluruz.
Sağlıklı bir şey alalım. Hı hı. <chuckles> Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.